Bodrum'un Bitez Mahallesi'nde iskele yüzer pontonlarla büyütülmeye başlandı. Bitez Mahallesi'nde faaliyet gösteren otellerin işletmecileri geçen Mayıs ayında Bodrum Belediyesi'nce Bitez İskelesi'nde büyütme çalışmasının yapılacağını, bunun da zaten kapalı bir koy olan Bitez Koyu'nda daha çok kirliliğe sebep olacağını ifade ederek büyütmeye karşı olduklarını açıklamışlardı. Bahse konu çalışmalar dün itibariyle başladı. SF Marina tarafından Milas'ın Ören Mahallesi'nde üretilen yüzer pontonlar deniz yoluyla Bitez İskelesi'ne getirilmeye başlandı. Edinilen bilgiye göre mevcut iskeleye her biri 20 metre uzunluğunda 6 adet yeni ponton eklenecek. O pontonların ilk grubu dün gece yarısı getirilerek iskeleye eklendi. Yeni pontona bir de katamaran tipi tekne bağlandı. Diğer pontonların da önümüzdeki günlerde getirilerek iskeleye eklenmesi bekleniyor.